Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Evet, bugün yine hayvanlarımızı çıkardık. Meradayız. Bugün biraz geç kaldık. Havalar sıcak malum. Saat şu an yedi. Hayvanlarımızın kırkımını da yaptık. Bitirdik. Rahatladılar onlar da. Şöyle. Kurbanlık kuzularımız vardı. Onları bu sene veririz diye ümit etmiştik. Kapamıştık, yemlemiştik. Güzel bakım yapmıştık fakat yetişmediler, olmadılar. O yüzden seneye bıraktık onları. İki tane damızlık koç aldım yeni. Çok güzeller. Onları da sizlere göstereceğim. Bugün güzel şöyle bir akşama kadar, gece on bir on ikiye kadar şöyle güzel bir hayvanlarımızı doyuralım serinlikte. Şu an biraz hava hala sıcak olduğundan dolayı koyunlarımızın hepsi toplu bir halde. Şöyle bir güzel yaylım yapmıyorlar. Ot da güzel. İki tane kurbanlık, yani kurban kurbana gitmeyen iki tane güzel bir damızlık koç denk geldi. Onları aldık. Boynuzlu, kıvırcık Yalova cinsi. Nerede onlar? Evet, şuradalar. Bakın geliyorlar. Arka arkaya. Güzel koçlarımız maşallah. Bir maşallah de, demeyi unutmayın. Nazar değmesin. Koçlarımızı da bu arada koyunların içine salmış olduk. Hayvanlarımız artık koça gelecek arkadaşlar. İkinci doğumlarını artık kuzuları büyüdü. dört beş aya geçti. Kuzuları da saldık içine. Bakın. Şunlar mesela koç.
Şöyle papatyaların içindeyiz. Bakın. Gel. Burada şöyle bir tane kiraz ağacı. Yabani. Burasının şöyle gördüğünüz gibi bir tane kulübe var. Telle çevrilmişler. Şu an oradayız. Hayvanlar başka bir yere gidemiyor. Şu an daha yeni yeni serinlik çökmeye başladı. Koçlarımız da kardeş midir nedir? Bir aradan ayrılmıyorlar. Geliyor bakın. Şurada evet. Ya ne sinek var. Bakın arkadaşlar koçlarımız. Koşuyorlar. Koşa koşa gidiyorlar bak. Sıcakta hepsi bir yerde toplu geziyor. Şimdi onları buradan çıkaracağım. Yukarıya doğru çıkacağız. Güneş de daha tepede.
Şimdi iki tane koç almamın sebebi hayvanlarımız koça geldiğinde kuzu yapmaya başlayacağı için kendini hazırladığında çiftleşme hızlı bir şekilde olsun ki hayvanlarımızın hepsi aynı anda doğum yapsın. Yani nasıl söyleyeyim, bir ayda mesela altmış tane koyun hepsi doğum yapacak. Bir ay içinde hepsi bitecek. Kuzuların hepsi aynı ayarda olacak. Aynı boyda olacak. Bu yüzden kurbana mesela bendekilerini vermedim ya bu sene. Biraz ufak kaldılar. Neden? Çünkü ilk doğanla son doğan, doğan koyunun veya kuzunun arasında iki ay var. Üç ay var. Biri yetişiyor, diğeri yetişmiyor. Diğeri yetişiyor, diğeri yetişmiyor. Bu yüzden iki tane almamın sebeplerinden bir tanesi de buydu. Hiç değilse hepsi aynı anda koça gelir. Kuzularımızın hepsi aynı ayarda olur. Erkek dişi ayırırsın. Yani kasaba vereceksen kasaba, damızlığa satacaksan dişilerini damızlığa, erkeklerini damızlık olarak satacaksan damızlığa ya da kurbanda kurbanlık olarak değerlendirebiliriz. Bu sene kurbanlıkları çok fazla fiyat istediler. Koçlar çok pahalıya gitti ve insanların, çiftçilerin, üreticilerin elinde bayağı bir malı kaldı. Ee, onlar da çok fazla uçuk bir fiyat istediler. dokuz lira, on lira, on iki lira, on üç lira, yani yedi lira, sekiz lira, çok çok fazla. Yani bende de vardı. Bir tane verdim ben yakın akrabamıza. altı bin liraya verdim. Yani bir tane de ben kestim. Ondan ufa-, diğerleri ufaktı hep. Yani benim altı liraya verdiğimi ben e, hayvan pazarına gittiğimde, araştırdığımda, baktığımda altı liraya verdiğim hayvana dışarıdakiler yedi buçuk lira istiyordu. Yani haliyle ne oluyor? İnsanların elinde kaldı. İşte son gün, birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü artık ne olursa hayvanımı geri götürmektense ya sekiz değil de yedi liraya, altı liraya, beş liraya, dört buçuk liraya, dört liraya hayvanlar gitti yani. Daha öncesinden böyle bir şey yapsalardı, hiç değilse bütün hepsini satarlardı, elinde hiç kalmazdı. Ama biz biraz da tabii ki insanoğlu açgözlü olduğu için doyumsuz, açgözlü, her zaman daha fazlasını istiyoruz. O da olmuyor işte. Koyunlarımızın kondisyonu iyi. Onların aşılarını yaptık. İç parazit, dış parazitlerini yaptık. Güzel bir şekilde kırkımını yaptık. Sonra meraya salmaya başladık yine. Bakın şu kuzular da var. Bunlar dişi. Kız. Şu ufaklar.
Şu yanımdaki mesela bakın. Şu. Erkek ufak mesela. Seneye kalacak. Ha, seneye mesela şu anki hayvanların içinde seneye yirmi üç tane kurbana gidecek. Yani böyle baba baba kurbanlık olacak, böyle bir, bir buçuk yaşında olacak. Güzel böyle koçlarım olacak. Canlı hemen hemen nereden baksanız seksen doksan kiloları bulacak. Karkasla kesildiğinde de yani otuz beş kilodan aşağı koç gelmez. Yani öyle söyleyeyim. Bakın şu mesela, şurada kaçmadan göstereyim. Şu koç mesela seneye kurban olacak işte. Şu an gitmez mesela, ufak. Seneye daha güzel olacak her şey. Şimdi bunlar seneye kurbana gidecek. Şu an koç aldık dedik. Ee, bunlar koçunu aldıktan sonra yavruları olacak. Kuzuları olduktan sonra onlar da diğer seneye ilave olmuş olacak. Yani bir sene şu an biz atlatmış oluyoruz. Bu seneyi boş geçtik. Ama seneye mesela yirmi yirmi beş tane. Ondan sonraki seneye altmış tane koyun yavrulasa şu an. Yarı yarıya erkek dişi çıksa seneye de bir otuz tane. Ondan sonraki sene daha fazla. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Üreteceğiz. Üretmeye devam edeceğiz. Üreteceğiz. Hem tüketici hem üretici. Önce üreteceğiz, sonra tüketeceğiz. Şurada bakın kabak, kabak koçumuz. Aslında bunu damızlıkları almadan önce bunu koçluk bırakmayı düşünüyordum kendime. Ama güzel uygun denk geldi onlar da. Onları da alınca kabak içinde, damızlık içinde düşüneceğiz, daha bilmiyoruz. Yani daha şu an bu kuzu daha beş aylık, ya oldu ya olmadı. Ve çok böyle kabak olduğu için merinos kırması, kırma, kıvırcıktan çıkma, boylu sallı böyle güzel bir hayvanımız. Bakın daha dört buçuk beş ay olmadı belki de daha. Ama annelerin boyuna yaklaştı bakın. Ve et tutumu, et tutumu biraz daha fazla diğerlerine göre. Boynuzlara göre. Daha çabuk gelişti. Hey gel. Vex. Brrr. Gel. Hey. Çıkalım buradan, hadi gelin. Hey. Brrr. Gel, gel, gel. Vex. Hey gel. Hey gel. Vex, Vex.
Bu sene maşallah ot çok güzel. Yağışlar çok güzel gitti. Bakın otun boyuna bakın arkadaşlar. Hayvan yani nereye soksa kafasını ot. Ama artık bu aylarda artık kurumaya başlayacak yavaş yavaş yerler. Eğer yağmur olmazsa, ama yağmur yağarsa tekrardan güzel şöyle hafiften bir yeşerme tekrar olur. Bu da bizi yazı güzel bir şekilde geçirmiş oluruz. Harika. Şöyle aşağıda göl manzarayı da göstereyim size. Bakın. Aşağıda göl manzara var. Güzel şöyle bir İznik'im, İznik'in İznik Gölü. Ex gel. Koçlara da tekrardan aldığım damızlıklarımıza e, iç parazitini yaptım. Dış parazit yaptım. Ondan sonra üç, üç gramda üç milimde şey vurdum. Ademin vurdum. Onları da saldık. Bakın geliyor arkada. İkisi yan yana geziyorlar ya. Ama bakın arkadaşlar. Şunlar. Güneşe doğru denk geldim tam. Daha şu an bir hareketlilik yok. Sabah koy, koyduğumuzda, bıraktığımızda koçları biraz hafiften hayvanlara böyle yaklaştılar, ettiler, kokladılar falan. Ama şu an bir şey yok. Yani hava da sıcak. Şu an yayılma da yapmıyorlar. Gerçi arpa falan da verdik biraz. Bakımını yaptık. Birkaç günde evdeydiler. Onlara boncuk falan da aldım böyle. Bakın taktım boyunlarına. Görünmüyor galiba şu an. Evet şunlar. Böyle yakından gösterebilirsem. Becerebilirsem tabii ki. Şu ikisi. Bakın.
Şşt. Ürktü. Güzel güzel maşallah. Ben memnunum Allah'a şükür. İnşallah güzel yavrularını alırız onların. Bakın şunlar da vardı. Şu ufak kuzu mesela. Onun yanında var bakın. Koca koçun yanında. O da erkek. Şu aşağıda var. Peki gel. Hey. Gel gel gel. Peki peki. Hey. Serinlik çöktükçe eğilmeye başladılar, güzel. Köpeklerimizden Minik ve Badem yine burada. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Tekrardan herkesin Kurban Bayramı, geçmiş Kurban Bayramımız mübarek olsun, kutlu olsun. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Hayırlı günler, iyi günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.